Aldığımız seçim çalışmalarımıza daha güzel, aktif, daha verimli olabilmesi adına böyle birlik ve beraberliğe ihtiyaç vardı. Biz de böyle pozitif bir enerjiyle çalışarak seçimleri Allah'ın izniyle alacağız. Alacağız, alacağız. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Evet, programımıza korkma diyerek başladık. Ve ben bu salondaki hiç kimsenin Allah'tan başka hiçbir şeyden korkmayarak buraya geldiğini çok iyi. Saltanat ve hırsızlık. Nedendir her yüzde ah Mehmet'im? Bana seni sordu erenler. Susmak.
Yüzünüzde güller açmış. Burada başkan İbrahim Gül mü ne? İbrahim Gül başkanımızın gül gibi kadınları, aslan yürekli hanımları, Mete Aslan'ın aslan gibi hanımları, hoş geldiniz. Evet, bugün burada bir gönül birliği yapmak için toplanmış bulunuyoruz. Seçim startı verildi. Seçimlere 52 gün kaldı. 52 günün sonunda Sayın Genel Başkanımızın tabiriyle Hatay'ın alayına, büyük şehri de hep birlikte alacağız inşallah. Hepsine talibiz. Bu hanımlar Mustafa Kemal Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı'nda zafer kazandığı hanımlar. Sizlerde bu yüreği görüyorum. Gözlerinizde bu ışığı görüyorum. Hepimizin Allah yar ve yardımcısı olsun. Hepinizi önce Allah'a, İbrahim Gül'ü ve Sayın Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Mete Aslan'ı da sizlere havale ediyorum.
Yapılan araştırmalarda şu an 4 şirket ayrı ayrı anket yapıyor. İskenderun'da anket çalışmaları devam ediyor. Ama çok şükür bütün anketlerde biz birinci partiyiz arkadaşlar. Elimize öyle bir fırsat geçti ki arkadaşlar. Bu dönem kesinlikle İskenderun'dan Milliyetçi Hareket Partisi bu seçimi alacak ama ilde de Mete Aslan Başkanımız inşallah bu seçimi alacak. İl ve ilçe koordineli bir şekilde çok güzel hizmetlerle size sunulacak. Biz ev toplantıları yapıyoruz. Ev toplantılarımız gerçekten çok çok başarılı. Bakın biz bir mahalleye giriyoruz. Yaklaşık 4-5 sokak, 6 sokak seçim çalışması kadın kolları olarak evlerde bayanlarımıza toplantı yapıyoruz. 3-5 gün sonra İbrahim Bey, Sayın Mete Aslan Başkanım o bölgeye akşam mitinglere girdiği zaman inanın çok çok daha etkili oluyor. Bunun için kadınlarımız bize yardımcı olmak zorunda.
Güler yüzü başkanı, İskenderun'un gülü, Hatay'ımızın gülü, İskenderun Başkanımız İbrahim Gül. Hoş geldin başkanımız, hoş geldin. Yüreğimize hoş geldin. İyi ki geldin, iyi ki bizimlesin. İskenderunlar seninle gurur duyuyor. İyi ki İskenderun'umuzdasın, iyi ki bizdesin başkanım. Alkışlar Gül başkanımıza. Alkışlar gelsin efendim. Bu kadar mı? Canlı canlı. Seninle İskenderun gülecek. Seninle İskenderun'un her yeri daha güzel olacak. Aklımız İbrahim Gül olacak. Başkanımız İbrahim Gül. İskenderun deyince İbrahim Gül gelecek. Alkışlar, sevgiler.
Bu gözlerinizdeki ışığı, yüreğinizdeki coşkuyu hissettikten sonra 30 Mart'ta hem Büyükşehir hem İskenderun hepinize hayırlı olsun diyorum. Sadece seçimlerde değil, toplumun her alanında gerçekten kadınlar çok önemli yer teşkil etmektedir. İyi bir kadın, iyi bir aileyi, iyi bir aile de iyi bir milleti oluşturur. İşte bu işin başı olan kadınlar olarak Türkiye'deki dirilişin, silkinip kendimize gelişin, şu sıkıntıdan, dar boğazdan ülkemizi çıkartmak için yapacağımız gayretin başlangıcı sizlersiniz. Eğer inanan kadınlar bir araya gelmişse ve bir amaç için birlikte hareket ediyorsa o amaç mutlaka eninde sonunda muvaffak olur. Ve inanın bana gerçekten çok olumlu ve çok güzel tepkiler alıyoruz. Artık vatandaşımız bir umut ışığı olarak Milliyetçi Hareket Partisi'ni ve onun kadrolarını görmekte.
Bahçe sizlerse çiçek, eğriler yanlışlar hep düzelecek. Haydi gönül dostlarım, eller nerede?